Soru gelir mi? Pek geleceğini zannetmiyorum. Ne yalan söyleyeyim ama güzel şeyler öğrenebiliriz. Sayısal olarak da çözebiliriz. Denklemler üzerinden de veya birazcık yorumsal olarak da anlayabiliriz. Şimdi diyor ki O noktası etrafında dönebilen M kütleli ve R çarpılar homojen tekerleğin etrafına sarılmış ipin ucuna şekildeki gibi M kütleli sandık asılmıştır. Sandık belli bir hızla yere çarpmaktadır diyor. Buna göre diğer değişkenlik sabit kalma koşuluyla yargılanan hangileri doğrudur demiş. Sürtünmeler önemsiz olup ipin tekerlek üzerine kaymadığı kabul ediyor. G'yi de on al diyor gerekirse diyor. Tamam, şimdi bir olayı anlamaya çalışalım. Şimdi bu arkadaş bir tekerlek, tamam mı? Bunun orada bir sandık var. Bu sandık ne olacak? Yere çarpacak. E bunun yere çarpması için bu ipin ne olması lazım? Boşa çıkması lazım. E bu ipin boşa çıkması ne demek? Bu tekerleğin dönmesi demek. Yani bu adam mesela bir tur attığında atıyorum ne olacak? Çevresi kadar ipi aşağı bırakacak. Bu sayede oluyor. Mesela evinizde belki vardır. Dikiş makinesi ipliği vardır. Böyle küçük iplikler vardır dikiş yaparken falan. Sen oradaki ipi çok hızlı çekersen o makara da hızlı şekilde döner ve gelir. Eğer o makara dönmezse ip gelmez. Böyle gergin durur, çekemezsin ama çok hızlı bir şekilde çektiğinde o makara ne kadar hızlı dönerken o kadar şey ip ne yapabilir, gelebilir. Çünkü o tekerleğin ne yapması lazım? O ipi salması lazım. Şöyle düşün. Hani bu tekerlek yavaş yavaş dönse e bu ip de yavaş yavaş kendini salacak. Bu arkadaş ne olacaktır? Yavaş yavaş aşağı düşecektir. Onun gibi düşün. Şimdi burada bunun dönmesi demek burada ne oluyor aslında? Torku bayağı fazla yapman demek değil mi? Evet, yani burada bir kuvvet var. M G X T olarak da düşünebilirsin. Sıkıntı değil. Eğer sen burada net kuvveti arttırırsan sonuçta ne yapıyorsun? Şuraya göre bir tork uyguluyorsun. O dikiş ipliği makarasını şöyle çektiğinde çok güçlü bir şekilde çekersen makara orada çok hızlı dönecektir. İp de kendini gayet fazlaca salacaktır. E makara dönmezse ip gelmez zaten. Böyle kalırsın. Tamam mı? O yüzden eğer sen bu arkadaşın yere hızlı bir şekilde çarpmasını istiyorsan ne yapman lazım? Bu ipi olabildiğince hızlı bir şekilde salman lazım. E bunu da hızlı salman için bu tekerleğin hızlı dönmesi lazım. Yani hızlı dönmesi demek, böyle hızlı demek açısal ivmesinin büyük olması demek. Açısal hızının büyük olması demek bir nevi. Yani buradaki net torkun fazla olması demek. O yüzden diyor ya sandığın kütlesi arttırırsa sandığın yere çarpma hızı artar. Bunu doğru kabul edebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Şu anda yorumsal gidiyorum. Birazdan da işin birazcık sayısal kısmını anlatmaya çalışacağım. Tekerleğin kütlesi arttırılırsa, tekerlek dediği bu arkadaş. Sandığın yere çarpıncaya kadarki ivmesi değişmez diyor. Şimdi tekerleğin sen burada kütlesini arttırırsan bir nevi neyi arttırıyorsun aslında? R'yi de arttırdığını düşünsen, hatta düşünmesen de olur. M R kareyi başında bir katsayı var da o önemli değil. Eylemsizlik momentini arttırıyorsun. Şimdi eylemsizlik momentini arttırırsan ne demek? Bir şeyin eylemsizlik momenti artınca ne oluyordu? Dönmeye karşı gösterilen direnç değil mi? Evet hocam. Yani dönmesi daha zor. E bu arkadaşın dönmesi daha zorsa ipi daha zor aşağı salacak. Evet. E bu da onun zaten hızını etki etmeyecek mi? Edecek. Yani düşün bir tane makara var. Sen böyle yükleniyorsun ama gelmiyor ip. Niye? O şey dönmüyor ya da zor dönüyor. Böyle ağır ağır dönünce ne olacaktır? O sandık da bu sefer yere çok mu hızlı çarpacaktır? Daha yavaş çarpacaktır. E şimdi ilk duruma göre daha yavaş çarpıyorsa ivmesinde zaten bir değişim olmak zorunda. Hatta ivmesi azalır burada. Değişmez demek yanlış olacaktır. Bu arkadaş gitti. Tekerleğin yarıçapı arttırırsa sandığın yere çarpma andaki kinetik enerjisi ilk duruma göre artar diyor. Aynı şey. Tekerleğin yarıçapını arttırırsan daha zor döner, daha zor ip salar, daha zor ip salması. Bu arkadaşın daha yavaş hareket etmesi demek. E yere de ulaşma süresi fazla olduğu için hızının az olması demek. E, kinetik enerjisi ilk duruma göre artar mı? Hayır, tam tersine azalır olacaktır. O yüzden ne oluyor? Yanıtımız A şıkkı olmuş oluyor. Bunu bir de enerjiden de çözebiliriz. Bir de enerjiden anlatmaya çalışalım. Belki o ilk anlattığım şekil kafana yatmamış olabilir. Şöyle düşünelim. Şimdi bu adam aşağı doğru inmeden önce şu anda ilk durumda neyi var? Burada bir sahip olduğu potansiyel enerji var. Tamam, bunda bir problem yok. Peki bu adam potansiyel enerji kaybederken bu enerji bir yerlere gitmek zorunda mı? Evet. Sürtünmeler önemsizse zaten sürtünmeye gitmeyecekse neye gidecek? Hocam aşağı doğru hızlanıyor bu arkadaş. Onun kinetiğine gidecek. Başka bu tekerleğin dönme kinetik enerjisine gidecek. Niye? O tekerlek çünkü dönüyor. Tamam. Böyle bir dönme kinetik enerjisi yazalım. Şimdi buna gidecekse bir denklemi yazsak. En başta bu arkadaşın sen G'yi on diyor. Tamam, G'yi de almayalım. Şurada da H yüksekliğini söylersen M G H eşittir. Ne olacak? Bu arkadaşın kinetik enerjisine şu anda sandığın kütlesine küçük m diyorum. bir bölü iki M V kare bu yere çarpma hızı artı bir bölü iki I omega kare. I'yi de açarsan şöyle büyük M çarpı R'si de büyük R kare deyip hatta omega da diyebiliriz. Omega kare diyebiliriz. Yani buradaki M G H bu arkadaşa ve bu arkadaşa gidecek. Şimdi bu azalıyorsa sağ tarafta bir şeylerin artması lazım. Yalnız şöyle bir şeyin olması pek mümkün değil. Yani bu adamın hiç dönme kinetik enerjisi değişmiyor. Bu gitgide artıyor olması pek mümkün değil. Neden değil? E arkadaş hızı artıyorsa gitgide gitgide e daha fazla ipi senin orada salman lazım. E daha fazla salman için ne gerekiyor? Bu arkadaşın da daha fazla dönmesi lazım. Değil mi? Evet. E sen şimdi bu sandığın kütlesini arttırırsan burayı arttırdığında hem yere çarpma hızını arttırıyorsun. Neden? Çünkü bu adamın dönme kinetik enerjisini de arttırıyorsun sen sonuç olarak. Dönme kinetik enerjisi artıyor. Bu tekerlek daha hızlı dönüyor. Daha hızlı döndüğü için ipi daha hızlı salıyor ve bu sayede de yere daha hızlı çarpıyor diyebilirsin. O yüzden sandığın kütlesi arttırırsa sandığın yere çarpma hızı ne olur? Artar. Tekerleğin kütlesi arttırılırsa, şimdi tekerleğin kütlesini arttırdığında, şu kısmı arttırdığında buralara hiç dokunmuyorsan açısal hız ne olacaktır? Azalacaktır. Daha yavaş düşecektir. Evet hocam, e daha yavaş düşmesi demek ivmesinin zaten değişmesi demektir. O yüzden ivme değişmez, tam tersine ne olur? Azalır. Tekerleğin yarıçapını arttırırsan sandığın yere çarpmandaki kinetik enerjisi ilk duruma göre artar diyor. Hayır, azalacaktır. Çünkü sen burayı arttırıyorsun demektir. E buralara dokunmuyorsan yere çarpma hızı ne olacaktır? Azalacaktır. Yani kinetik enerji zaten ne olacaktır? Azalacaktır. Buradan da aslında enerjiden de ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. O yüzden yanıtımız yalnız bir Adana.